O parti bu partiden ziyade, bu başkan şu başkandan ziyade ben halkımıza şaşırıyorum. Genel seçim oldu. yirmi senedir bu olayları yaşıyoruz. Yani bir günde gelmedik buraya. Ülke bir günde gelmedi. E halen devam dedikten sonra sen ne yaparsan yap. Anlatabildim mi? Ee, yani biz kendi halk olaraktan aklımızı başımıza almadığımız müddetçe, seçimlerimizi doğru yapmadığımız müddetçe, ister o olsun bu olsun. Çünkü ülkede demokrasi yok, kuvvetler ayrılığı yok, tek elde toplanmış her şey. Bunu kim seçti? Halk seçti. Tek adam rejimiyle olacağı buydu zaten. yirmi senede geldiğimiz nokta, yani Avrupa'da on dokuz tane ülkenin enflasyon toplamını geçmişiz biz. Evet. Bu çok acı bir tablo. Yani ne değişecek? Se- Aynen, aynen.
İleri gitmemiz gerekirken
Yani elli milyon mu dolar mı ne e, turistik seyahat yapıp uzaya gidiyoruz e, reklamasyonu yapılıyor. Yani değişe, değişeceğini zannetmiyorum ben, yani mi,
halk aklını başına alır mı?
hiç zannetmiyorum. yirmi senedir alsaydı alırdı. Bir tepki verirdi. Anlatabildim. Eskiden böyle miydi yani? Demirel giderdi, Ecevit gelirdi, o giderdi, bugün koalisyonlar kurulurdu. O günleri mumla arıyoruz artık. Yani <laughs> şimdi istediğimi e, yaptıktan sonra hukuk ve anayasa olmadıktan sonra siz neyi değiştireceksiniz? Mümkün değil.
Eskiden biliyorsunuz Ecevit olsun, Demirel olsun, bütün siyasi liderlerin hepsi bir kanalda toplanıp güzel bir diyalog kurabiliyorlardı.
Tabii canım, tabii canım.
Sohbet edebiliyorlardı. Şimdi neden bunlar yok efendim?
Niye yok? Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Bu yoksullaştırma e, bir yani bir toplumu asimile edersiniz. İşte Sünni, Alevi veya Yahudi, Alman ırkı gibi. E, bu da yoksulluk da bir e, sistematik olaraktan yıllarca işlendi. Bana mahkum olsun ve e, muhtaç olup oy versin diye ki o kadar çok yoksulluk altındaki yaşayan vatandaşlar var. Ama e, bir de buna bunlara üstelik bir de yurt dışından Suriyeli, Afgan'ı bilmem nesi kaç bin kişilere, milyon kişilere bakıyoruz. Bedava e, eğitim, sağlık, şu bu, anlatabildim mi? Dediğiniz gibi eskiden bir açık oturum yapılırdı. E, gerek duymuyorlar ki yani. Ne? Nasıl geliyor oylar? Anlatabildim mi? Gerçi bütün kanallarda zaten gün boyu propaganda yapılıyor. Anlatabildim mi? Ee, bunun bir de eskiden ihtiyaç vardı. Yani kim iyi kim kötü diye. Ee, iki kanal, üç kanal vardı eskiden. E şimdi tüm kanallar Tek
Şimdi öyle mi öyle mi duracaktık? Öyle mi duracaktık? Tabii gelişecekti. Kim gelirse gelişecek. O mu gelişti?
kim?
Yani şimdiki hükümetin ki çok şeyler yapmış, evvel yok idi. Ama bak kaç seneler geçti, asır geçti. Şimdi gene olacaktı bu, onun yaptıklarının daha fazlası. Çünkü saray yapmıyorlar. Bu kimi tutuyor? Onu kime konuşuyor, ne diyor?
Genel konu.
Genel konuşuyor. Parti falan tutmuyor, tutmuyor.
Ya ben de tutmuyorum da. Kim iyiyse tabii ki o gelsin. Ama bu durumda insanlar aç kaldı. Bak markete gidiyorum, iki bin lira ile kağıt, mağıt, hani o küçük şeyler. O büyük şeyler istiyor beş milyar.
Abi çok teşekkür ederim. Ama şunu soracağım.
Fakir nereden bulacak alacak?
En son seçimde oyunu kime verdin ablacığım?
İmamoğlu.
İmamoğlu'na mı verdin?
Ben A K P'ye hiç vermedim oy. Hiç.
Mesela AK Parti'ye verip de
Ben saray yapmaya param yok, öyle vermem. Saray yapana yok.
AK Parti'ye oyunu verip de e, sonradan pişman olan bazı vatandaşlarımız oluyor da.
Ben de ben vermedim de yani verenler düşünsün, ben vermedim.
Ne gibi zorluklar oluyor?
Emekliyiz, emekli.
iki bin dört yılı emeklinin yıl dönümü olacağını söylemişti.
otuz milyar maaşımızı otuz milyar yaparsa normal vatandaş insan gibi yaşarız.
Bir ben bir konuda bir konuda ben emekliyim.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Yoksullaş demin yoksullaştırmada sistematik olarak nasıl yapıldığını kendim de canlı yaşadım. iki bin üçte emekli oldum. Tavandan ödedim. O zaman iki bin lira alıyordum. En düşük sekiz yüz liraydı, altı yüz liraydı. Günümüze geldiğimizde benim yani ödediğim sigortaya göre en az yirmi otuz bin lira almam, kırk bin lira almam gerekirken beni ayağımdan çekti yıllarca. Alttaki altı yüz lirayı yukarı çekti. Ya aramdaki uçurum gittikçe kapandı. E işte al sana yoksullaştırma. Benim o kadar ödediğim primler ne oldu? Çöp. Yazık günah değil mi ya?
Asgari ücretin altında kaldı şu anda.
Tabii canım, kaldığı gibi ben o zaman aldığım iki bin e, kas sayısına, skalasına göre otuz bin almam gerekirken beni çekti, bana beş yüz lira yaptı, iki bin lira öbür tarafa yaptı. Anlatabildim mi? Yani bu sistematik yapıldı. E diğer olaylar da öyle. Yani sistematik yoksullaştırma bana muhtaç kalsın. bin lira fakirlik parası, iki bin, üç bin lira, ne bileyim kömürlü desteği bilmem. Yani halkın da şey olacağını zannetmiyorum.
Oldu efendim. Çok teşekkür ederim.
Şu anda ikisinin arasında gidip geliyoruz. Ancak şu andaki bizim gündemimizde olan konu odur ki e, geçim derdi.
Evet. Yani bu vatandaş olarak genelleme yaptığımız zaman e, mutfağımızı düşünüyoruz. Ay başını nasıl getireceğiz onu düşünüyoruz. Yani böyle kar, e, karma karışık duygular içerisindeyiz. Sağ mı sol mu tabiri caizse kime vereceğimizi şaşırmış durumdayız. Yani böyle eski gibi şu parti o parti deyip belirliyorduk yıllar önce. Evet. Gönül verebiliyorduk. Ama şu anda kime vereceğimizi inan ki şaşırmış durumdayız. Yani neden şaşırmış durumdayız? Çünkü şöyle bir durum var. Ben otuz dört seneden beri İstanbul'dayım. O günden bugüne kadar birçok sıkıntılar yaşadım maddi anlamda. Ama şu son yıllarda tabii ki bu Türkiye için geçerli değil. Bizim Avrupa'da akrabalarımız var. Onlar da istişare ediyoruz. Yani geçimle alakalı şey. Orada da sıkıntılar olduğunu söylüyor maddi anlamda ama Türkiye bunu iliklerine kadar hissediyor. Ve bu da gerçek anlamda bizim gibi dar gelirli vatandaşlara yansıyor. Bunun da tabii ki e, uç noktası siyasete dayandığı için, yani biz yönetenlere dayandığı için orada bile oyumuzu kime vereceğimiz konusunda e, tereddüt ediyoruz.
Tereddüt ediyoruz.
Eski gibi iş yapamıyoruz. Yani e, o parti parti deyip de belirleyip o götürdüğümüz oyu ona veremiyoruz. Acaba o mu diyoruz, bu mu diyoruz? O mu daha iyi, bu mu daha iyi? Ben karamsar içerisindeyiz, tutum, tutarlılık içerisindeyiz. Yani tutarsız içerisindeyiz. Öyle bir şeyimiz var. Ama gerçekten de çok üzücü bir durum. Keşke bu durumlara gelmeseydi. Eskisi gibi hani bir partiye gönül verip o partinin şeyine sonuna kadar gidebilseydik. Ama şu anda maalesef ve maalesef gidişat biraz sıkıntı maddi anlamda. İster istemez görüşlerimiz de siyasi anlamda değişebiliyor. O şekilde.
Şu anda eski ile yeni Türkiye'yi kıyaslayan vatandaşlarımız var.
Evet.
Eskiden mi daha refah içinde yaşıyordunuz efendim yoksa şimdi mi?
Şimdi eskiye baktığınız zaman mesela eskiden bizi şeyden örnek alıyoruz. Bu sağlık şeyinden. Yani gidiyorduk hastanelere, bir şey yapmak için sıralara giriyoruz sabah ezanda. Bizi şu anda memnun edecek şeylerden bir tane, olgulardan bir tanesi hastane sağlık bakımından biraz rahatlama konusu var. Yani yiğidi öldür hakkını yeme diyorlar ya. O konuda biz çok rahatız yani sağlık açısından. Çünkü biz, ben örnek veriyordum. Bir hastaneye gittiğim zaman sabah ezanına gidip sıraya giriyordum. Bir imza atmak için o gün heba oluyordu. Ama şu anda Allah'a şükürler olsun o kadar rahatız. Ama maddiyata döndüğün zaman tabii söyle.
Şunu söyleyebilir miyim? Ama bu sefer de şey diyorlar efendim. Yani tamam evet o gün biz gidiyorduk, muayenemizi oluyorduk ama o gün içerisinde oluyorduk. Ama biz aylarca sıra bekliyoruz diyen vatandaşlarımız var. Bu konuda yani tamam biz randevu alıyoruz ama bir ay iki ay bekliyoruz.
Ama şimdi do onu söyleyen çok doğru söylüyor. Benim şahsen bizzat kendim geçmişte bak bundan bir sene önce öyle bir problem yoktu. Son birkaç aydan beri, bak kaç aydan beri diyorum, bir muayene göz muayenesi alacağım. İnan ki üç aydan beri bir muayene sırası alamıyorum. Ama daha önce üç aydan önce, dört aydan önce muayene adına bir şeyim yoktu. Açıyordum, aile hekimine gidiyordum. Bugün aile hekimine bile sıra almak abi var ya deveyi hendek atlatmaktan daha zor bir şeye geldi. Bunun sebebi nedir ben bilmiyorum. Şimdi daha önce bir problem yoktu.
Yani
Acaba bunun sebebi şey olabilir mi? Yani Cumhurbaşkanımız bir ara doktorlar giderlerse gitsinler demişti.
belki de onun da etkisi olabilir, belki onun da eksikliği olabilir diye düşünüyorum ama net olaraktan o konu hakkında hiç bilgim yok.
Doktor eksikliğinden mi acaba?
Aynen. Ve bu konuya da çok şaşırıyorum. Bir mahalledeki aile hekimine bile sıra almak konusunda, yani randevu almak konusunda çok sıkıntı yaşıyoruz son zamanlarda. Ama daha önce öyle bir problem yoktu. Yok. Neden, sebebi nedir bunu bilmiyorum yani. Şu an dediğim ya, muayene sırası alacağım yani göz için alamıyorum. üç aydan beri ara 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 yok o şekilde. Yani durum gerçi yani sıkıntı şekilde devam ediyor, bilmiyorum.
Alım gücünüz ne durumda efendim?
Valla ben kendim e, asgari ücret bazında çalışıyorum. Yani şeyde e, hani şey yoksulluk, fakirlik, e, TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre şu anda yoksulluk sınırında devam ediyoruz. O şekilde ay başını hesapladığımız zaman o şekilde devam ediyoruz ama gerçekten şu var. İmkanlar doğrultusunda eğer ki ben mesela çocuklarım burada doğmuş büyümüş. Bizim bağlantımız, ben Iğdırlıyım. Ee, çocuklar bugün gelmiş olsa otuz dört yıllık ömrümün fazlası İstanbul'da geçti. Yine memlekete gider, memleketimde hayatımı idame ettiririm. Neden? Çünkü yani ay tamam, hesap tamam. Ezilmiş de kendimize kalıyor. Yani bir şey biriktirip de kenara koyma şansımız çok az. Burada ezileceğine gider köyde kendi iki tane inek, dört tane hayvan beslerim. Kendi şeyimin patronu olurum. Ama şu anda sabah sekiz, akşam yedi.
Onu diyen vatandaşlarımızla da bir sohbet ettik. Onlar da diyorlar ki hayvanın gübresi, hayvanın yemi aldı başını gitti diyorlar. İlaçları bu sefer de hayvancılık da yapamıyoruz diyorlar.
Şimdi şöyle bir şey var. O e, genelde geçim açısından şimdi herkes bulunduğu noktadan e, konuyu değerlendiriyor. Ben bulunduğum konumda bulunduğum konumda değerlendiriyorum. Ben mesela dedim ki benim bağlantım memlekette şey, çevremizde var o şekilde. İki tane inek beslesem sütünü sağsam tabiri caizse, iki tane tavuk beslesem yumurtasını şey yapsam o bana döndürebiliyor kendimi. Yani bu anda da E Y T'den emekli olduğum için onun da vermiş olduğu bir rahatlık var maddi anlamda. on bin lira bana burada İstanbul gibi bir yerde yetmez ama gidip köyümde bir ev zaten ev yapmak istesem yaparım, sıkıntı yok. O on bin lira bana orada yirmi otuz bin lira bandında gözüküyor. Harcamalar cüzi ama burada on bin lira ay tamam demeden hafta tamam, maaş tamam, bitti. Yani o şeyi var, mevzusu var. Ee, orada sıkıntı yok. İnşallah Yüce Rabbimden her daim dediğim gibi Yüce Rabbimizden ülkemiz adına her daim e, hakkımızda hayırlısı, ülkemiz için hayırlısı diliyoruz.
Hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun abi.
Ee, Yüce Rabbim inşallah e, birlik, beraberlik içerisinde mutlu mesut yıllara, ya, yarınlara onun ümidiyle yaşıyoruz. Zaten ümidimiz olmasa yaşamanda bir şey e, anlamı kalmaz. Hep ümit içerisindeyiz. Bu günler de geçecek diye ümit ediyoruz. Yani şu anda teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olasın.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Hayırlı yayınlar.